Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için orta koridorda Sylas oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hem epeydir bir Sylas videomuz yoktu, hem de sizler çok istiyordunuz Sylas çekmemi. Ben de sizler adına bir Sylas videosu çekeyim dedim. Şimdi ayağı çabuk rünü ile birlikte oynuyoruz. Koridor safhasında kısa takaslara girecekseniz ve takaslardan üstün çıkmak istiyorsanız ayağı çabuk mükemmel oluyor. Ama uzun süreli takaslar yapacağınızı düşünüyorsanız mutlaka ama mutlaka yenilmez rünü ile birlikte girmenizde fayda var dostlarım. Daha fazla verim aldığınızı göreceksiniz. Bu arada bir şeyler denerdik ya. Bu adam sezdi mi? Ne yaptı? Beni görmüş olabileceğini düşünmüyorum ama eğer bir şey yapacak olursa darlarız. Dediğim gibi E yeteneği başlangıcı yapacağım zaten. Bu bizim için daha iyi olacaktır. Daha sonra W yeteneği açacağız. İlk olarak W'muzu fullleyeceğiz. Ardından da Q yeteneğimizi açıp Q yeteneğimizi fullleyeceğiz. En sonunda E yeteneğimizi fullleyerek devam edeceğiz dostlarım. Build olarak hep buz build yapılıyor karaktere. Tabi sezon 11 o eşyalarıyla birlikte hiç oynamamıştık karakteri. Benden çok fazla isteyen vardı sezon 11 eşyalarıyla birlikte bu karakteri çekmemi. Ki 5 ay 6 ay falan olmuş en son Sylas videosunun üzerinden ve yeni eşyalarla değil yani. Mutlaka ama mutlaka çekmemiz gerekiyordu. Burada ilk minyonları kaybetmemek istiyorum. Zaten dediğim gibi ayağı çabukla birlikte oynadığımız için kesinlikle daha üstün çıkıyoruz. Hata bekliyorum Katarina'dan sadece. Çok güzel. Musibetle birlikte bu takası kovaladığımda full canlıyken W bassam bile çok fazla hasar çıkartabiliyorum. Zaten dediğim gibi benim amacım uzun süreli takaslar değil. Kısa giriş çıklar olacağı için daha fazla başarı elde ediyoruz. Kayn buraya gelir mi acaba? Bana buraya yardım var mı? Çok güzel. Yani pozisyonda oynayabileceğimin maksimumunu oynadım. Bu adam çift spellini attı. First Blood bizde kalmadı, dert değil ama en azından Katarina'yı burada geri düşürmek bile bizim için kârdır. Ormancım takip etmese ben pozisyonda patatestim bu arada, onu söyleyeyim.
Katarina tutuşturu benim W'ma saklamalıydı. W'mla kazandığım can miktarı gerçekten çok fazla. Rakip de bunu kestiremeyince ay bir tane yanlışlıkla fazladan verdik yeteneğe. Neyse sıkıntı yok. E'ye vermeyecektim normalde. W'ye verecektim. Bu mesela sonraki fight'ta bizim işimizi zorlayacak ki E yeteneği en son fullleyeceğimiz yetenek. Neyse. Şurada arkadaşlar bir tane Doran yüzüğü alıyorsunuz. Üzerinize bir tane kuvvet kitabı alabiliyorsanız alın. Ama gold'umuz yok. Şöyle bir başlangıç yapabiliriz. Adam üzerine bir saldırı hızı eşyası almış. Nashor'a doğru ilerleyecek. Aphelios'a iki tane skor early game'de biraz tuhaf geldi. Normalde Brand Ezreal ikilisi poke konusunda çok daha avantajlılar. Top'ta bu arada Vayne daha güçlü olacaktır ki gücünü göstermeye devam ediyor. İyi bakalım. Hadi be. Atlar diye düşünürken atlamadı adam. Bu ne arkadaş ya? Adam sıkılmıyor bizden. Hadi be.
Devrimi zincirlerimizle halka halka öreceğiz.
Allah o kamyon minyon kaçsaydı Hecarim'e bayağı laf ederdim yani, öyle diyeyim. Ov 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 Hecarim'i yakalamışlar. Vayne'in buraya yardıma gelmesi lazım. Vayne.
Büyücüler dünyayı ele geçirir.
Çok güzel. Çok daha güzel. Bunlar pireler galiba Katarina ile Kayn ya. Sürekli dip dibeler çünkü. Katarina Kayn'siz hiçbir şey yapmıyor.
Gerçek düzen doğacak.
Bir tane minyon kaçırdığıma üzüldüm. Şimdi bir resetlenmemiz lazım. Şuradan bir çıkalım. Yani Katarina'yı koridorda kesmek de çok büyük avantaj sağlamıyor. Asıl olay late game'de yani. Çünkü o adam rotasyon yapacak. Sağ sola bir şeyler çıkartmaya çalışacak. Bu arada ayakkabı olarak Ionia'ya gitmeyi planlıyorum. Bekleme süresinde azalma çok önemli. Tekrardan söyleyeyim. Ne kadar kısalırsa yetenek setimiz, özellikle W yeteneğimiz, sık sık kullandığımız takdirde işte bunu 8 saniyelere falan düşürdüğümüzde çok büyük avantaj elde ediyoruz.
İşte bir rehine.
Sihirlerini göreceksin.
Tecrübe avantajımı ve hasarımı kullanmam gerekiyordu. O yüzden birazcık daha forceladım Katarina'yı.
Yakala yakalayabilirsin.
Kayn yine buralarda olabilir belki, emin değilim. Ona W'mu kullanacaktım ya. Çünkü oto atak hasarı fazla değil karakterin. Her seferinde de oto atağım yetecekmiş gibi düşünüyorum. Çok güzel.
İsyan bayrağı açıldı.
Kayn'i gördüm. Buraya doğru yürüyordu. Alt taraftan hemen bir resetlenelim tekrardan. Güzel. Katarina'nın tutuşturu yok. Ultisini de kullandı. Burada 1v1'de kesemedi. Aynı anda açtım ultileri. Çünkü Katarina ulti basarken hareket etmeyecekti. Biz de hareket etmeyecektik. Yetenek gücü avantajımız daha fazlaydı burada. O yüzden daha fazla hasarı veren de biz olduk.
Ümit altında
Kazanmış olduk trade'i.
hoşuma gitmedi.
Ben şu an fazlasıyla üstünüm. Tabii minyon kaçırmasaydık daha bir tatlı olacaktı. Kaçırdığımız minyonlar da nazar boncuğu olsun artık arada. Kusura bakmazsınız onlar için. Alıştınız zaten. Beni izleyenler alıştılar. Ezreal çok güzel bir şekilde geri döndü bu arada. Koridorda gerideydiler hatırlarsanız. İyi oldu. Yalnız Vayne Farm'da üstünken bir anda geri düşmüş. Üzüldüm ona. Ya koridor harika bir yerde şu an.
Yanlış tarafı seçtin.
Hasar üstünlüğüne bakar mısınız ya?
Cesedimi çiğnemelisin.
Normalde W işte şimdi son seviye olacaktı. Koridorumuzu ittik. Ufaktan rotasyonumuza çıkabiliriz.
Er ya da
Botta free kill var gibi gözüküyor. Ziggs ultisi falan da çok değerli olacak bizim için. Güzel.
Benim bir de yürümem lazım Katarina burayı iterken.
Ne kadar anlamsız.
Hekacığıma yardım etmek isterdim ama
Ben kimseye
sıçramızdan olmak zorundaydık arkadaşlar. Dediğim gibi yani Katarina Hekasız hiçbir şey yapamıyor.
bir sihir avcısı beni sınamaya kalktı.
Helalsin Heka. Hadi bir base atalım. Güzel. Farmda 20 CS üstünüz rakibimize karşı. Katarina burada minyon da kaybedecek. Şu minyonlar da ölürse daha tatlı olur. Biz de hep buzun parçalarını toplamaya devam edelim. Alaz Cevher de geldi. Bu sayede benim can barım artmış oldu ve bir tık daha takaslarda avantajlı olacağız. Hep buzun yaratacağı kitle kontrolü çok önemli. Rakibi kovalarken yapacağı işlevsellik çok önemli. Rakibin bizden kaçma şansını minimize etmiş olacağız bu sayede. O minyonların arasında dans ediyorlar yani yeteneğimiz tutmasını, işte onu yapamayacaklar bu sayede.
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Vayne çok ileride. Öldü.
Sihir yükseliyor.
Oy Vayne neler diyorsun? Darius da mı kesti yoksa? Yapma be. Belki ben keserim onu.
Hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu. Ver bakayım.
Yetişemeyeceğim değil mi sana?
İşte gerçek.
Neyse sıkıntı yok. Katarina sadece asist alabildi de. Elimizin altında bir Darius ultisinin bulunması benim hoşuma gidiyor. Kötü değil.
Ne ektilerse onu biçecekler.
Benim nehirdeki şeyi kırmadılar hala. Şuna gelsene.
Kuralların olmadığı bu dünya ne güzel.
Ulti basıyordum ama ben ona. Sen bunu alırsın. Kayn burada. Zaman kaybettiriyorum mümkün mertebe ki. Zaten savaşmayacağız. Kaçacaktır bizden. Sayı üstünlüğümüz var. Ben hemen şurada orta koridoruma gideyim. Minyon farkı yarattığımız Katarina'yı daha da bir darlayalım. Hecarim'imizin üçlü kuvveti bitmiş. Çok güzel senaryo. Bir de şuradan plate çıkartırsam daha bir tatlı olur. Ezreal'ın üzerinde 10 kilo olmuş. Oyuna geri dönsün dedik adam. Geri dönüşüm böylesi.
Güçlerini soğuk ölü parmaklarından söküp alacağız.
Kaçırdığımız minyonlara bak arkadaş. Güzel. Çok minyon kaybetmesine neden oldu bu. Korku bile yeter adama.
Açın.
Katarina kule altında minyon biçmekte zorlanan bir karakter. Koridoru ona pushladığınızda rahat edersiniz ama kendinizi baskına açık hale getirirsiniz. Burada da bu riski alıyorum yani. Ama Katarina burada bu hareketleri yapıyorsa illaki birileri vardır burada. Kayn gölge olmuş. Ezreal kesti onu, mükemmel.
Kaymak tabakasını kesip alacağız.
Güzel alamet de geldi.
Devrim başlıyor.
Çok iyi.
Aklını serbest bırak.
Oo, kalabalık geldiler. Bu ne kalabalık gençler.
Güzel. Şurada bir resetlenebilirim. O savaşta daha güzel şeyler de çıkartabilirdim ama 5 kişi niye mi de toplandılar bilmiyorum. Çok da kaynak ayırdılar. Aphelios benim için ulti falan bastı. Garipti. Hep buzumuz bitti. Ionia çizmeleri bitti. Üzerine kozmik hızlandırıcıya gidebiliriz bence.
Tohumlarını ekiyorum.
Sen de gel. Artık üzerimizde hep buz varken bakalım bizden kaçabiliyorlar mı? Kim daha efektif oluyor? Top lane openlandı. Bot çok güzel bir şekilde openlandı. Biz midde çok iyi durumdayız. Jungle'ımız çok iyi durumda. Garip.
Ben
Yani şu iki adam sürekli benimle savaş aradılar birlikteyken.
ders.
Yani tabii aramaları gerekiyor. Sylas'ı erken oyunda düşürmeniz gerekiyor. Late game'e çıktım, bu adam çok fazla can çalmaya sahip oluyor.
Ben vatanı olmayan biriyim. Ve benim olmalı.
Oho, Ziggs direkt sıçra attı. Ziggs'in hasarı mükemmeldi bu arada.
Gelenek düşünmeyen kimseleri ayakta.
Burada güzel bir fight yapabilir miyiz acaba?
Bir yanlış bir daha.
Güzel. Ah, hep buzu basamadım. Neyse, öldü bu herhalde. Bam. Güzel. Basabilsem, hep buzu basabilsem orada kitle kontrolüne sokacağım. Belki o vuruş efektini uygulayamayacak. Bu sayede de yaşayacağız ama olsun. W'm gerçekten çok can dolduruyor. Daha da fazla can doldurmasını istiyorum aslında. Hem Ziggs var hem Katarina var. Ruh gömleği bu matchup'a çok güzel gider. Hem de dediğim gibi W ile bir anda can fullleyebiliriz bu sayede. Güzel güzel. Her şey iyi.
Yaraları sarmaya.
Şuna bak. Adamın 19 skor katkısı var Ezreal'ın. Ki geride başladı yani oyuna. O Darius sıçra attı. Uf. Öldü bu.
Sadece sorunlara lider.
Hecarim de onu kesti. Savaşlar ben yokken oluyor hep ya.
Bir de şuna bak. Tam ne kadar asil kadar
Aphelios'un silahını almak çok mantıklı olmaz sanki ya.
Ölmeyelim.
Otoriteyi sorgula.
Bedava poklandık arkadaş. Aa. <laughs> Ziggs'in gözü bendeymiş. Ben de diyorum ki kaçtım pozisyondan ya. Adam zaten bizi fark etme diyorum. Kayn bu arada benim arayışım içinde bence. Ha yok. Hecarim'e gitti. Benim tekrar resetlenmem lazım. Skor alamıyorum ya. Hep asist aldık, bu ne? Bizimkilerin anlık hasarı çok artmış. Ezreal falan direkt tekliyor ya. Şu build'de. Aslında bu oyuna Zhonya da çok yakışır. Darius Ziggs falan varken, Kayn varken. Da alabiliriz ya. O kadar karakter var. Zhonya'sız niye oynuyoruz ki biz bu oyunu? Üçüncü eşya Zhonya'ya gidelim. Hatta ikinci eşya olarak da yürürüz direkt. Şunun parçasını. Bu arada sizler hani ilk base'de direkt Doran yüzüğü almak zorunda değilsiniz ben burada aldım diye.
15 yıldan sonra aydınlandı.
Ama ben bu başlangıcı seviyorum.
Sihir zincirlenemez. Kral yok, kraliçe yok, sihir avcısı yok.
Çok güzel. Potumuzu da kullanalım. Ziggs support. Enteresan bir tercih.
Engelleri
Tapta ikinci kule düşmüş. Buralarda alabileceğimiz herhangi bir şey yok. Şuraya bir totem bırakalım. Ezreal'ın bence çıkması lazım. Oraya pushlamasının pek bir anlamı kalmadı bizim için. Ben gideceğim. Yampir yengeci alacağım. Üzerimizde Katarina... Ah, öldü mü o?
ilk bir günden beri tutamam.
Ay cana bak. Darius'ta sıçra yok da bizimkilerde de can yok. Üf, hasarlara bak bizimkilere. Kestiler bir de ona rağmen.
Büyük oğlu. Demacia'nın
Çok güzel. W fullleyerek Sylas cidden süper oluyormuş ya. Bayıldım karaktere, bayıldım.
Silahım ol.
Hadi bir de base atalım bakalım. Zhonya'nın parasını çıkartamadık gerçi. Yampiri yengeci almaya gidecektim. Burada fight olunca geri dönmüştük. 1700 gold yapalım. Zhonya'mızı alalım. Tamam, Zhonya'nın parası da geldi zaten kuleden. Darius çok bodoslama atlıyor ya bizimkilerin üstüne. Sürekli aynısını yapıyor bu arada ve atladığında da kesemiyorlar yani. Tek başına atlamış oluyor takım takip etmediği için onu. Vayne çok güzel mıhladı duvara. Bariyeri basmasına gerek yoktu Vayne'in. Güzel korkutma. Nice.
Canavarlığı şimdi görecek.
Ben yürüyene kadar zaten orada 2-3 skor birden alınıyor. Oyun bitmiş oluyor. W bu arada kaç saniye düştü? 4 saniyeye düşmüş. 50 yetenek hızıyla.
Kral yok. Kraliçe yok. Sihir avcısı yok. Hepsinin sonu geldi.
Şurada fightlarsak bize ne yapabilirler ki? Ama Ezreal'ın birazcık poklaması lazım ki canı azaldığı için adama karşı girdiğimizde garanti skor çıkartalım. Adamı kesemediğimize üzülüyorum ya. Güzel. Aa, ölüyordum ha. <laughs> Vallahi ölüyordum. Ziggs bir tane skor aldı. Ben hiç oralara koşamam can barım olmadığı için. Şimdi üzerine kozmik hızlandırıcıya gidebilirim işte. Şimdi hiç fena değil. Daha şu arkadaşlarla da işimiz kalmadı. Şu parçayı da alırız. Güzel. Ezreal'ın 26 skor katkısı oldu. Bizim 19 oldu. Hecarim'de 20 skor katkısı var. 24 skor katkısı da Brand'de var. Maşallah takıma bak sen. Ölmeyecek değil mi? Ha, iyi kesti.
70 yetenek hızı 3.53 olmuş. 4 saniyeden 3.53'e düşürdük W'yu. W en önemlisiydi zaten bizim için. E yeteneği 7 saniye. Ay neyse kesti.
Taşakları pranga silahım o. Çok manidar değil.
Ne yapıyorsun sen? <laughs> Brand de kafayı yedi.
Büyücüler dünyayı ele
<laughs> Yetişemiyorum. Tamam arkadaşlar, sakin ya. Bitmiyor. Yetenek atışları bitmiyor adamların. Hayır. <laughs> Kaçamadık ya. Of. Mavi çarpla oynuyormuş adam. Mavi çarp yapıştırdı kafamıza. Sen de gel bakalım. Bitirsek aslında bitirirdik ama birazcık daha skor çıkartalım diye. Şimdi haritada yapabileceğimiz görev kaldı mı? Son bir ejderimiz kalmış. Ruhu alabiliriz. Zaten inhibitörü kaybediyorlar gibi duruyor. Ziggs izin verdi bu arada inhibitörün düşmesine. Tutsa tutardı bu arada. Aphelios Runa'nı bitirmiş. Katarina Vadi Yaran Zhonya almış. 3 eşya tamamlamış Katarina'da. Eşya konusunda geride değil yani. Skor olarak üstünüz ama Katarina'nın nasıl bu kadar üzerinde eşya var? Yani çizmesini bitirmedi.
Ben nefes aldıkça devrim yaşayacak.
Güzel. Artık daha fazla can toplayacağım. W'yu bastığımız anda bulut ejderi olsaydı çok tatlı olurdu da. Ruhumuz bulut ruhu olsa.
Molozların arasından gerçek
En işlevsel Ziggs ultisi gibi gözüküyor. Katarina ultisi de fena. Hatta Darius ultisi de fena değil. Ejder'e gideceklerini zannetmiyorum. Güzel. Hangi sayda kaçtı? Abi niye gölgesi burada gözüküyor o zaman? Saçmalık ya.
baba ol.
Cidden saçmalık ya. Adam şu tarafta, gölgesi burada gözüküyor. Bu tarafa doğru hareket ediyor falan. GG. Güzeldi arkadaşlar. Orta koridorda Sylas da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.